Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben LosRaenn. Bugün Fortnite'daki yeniden modunu oynayacağız. Yeniden modu tam ne bilmiyorum açıkçası. Yani hiç videosunu da izlemedim. Herhangi bir sosyal medya platformuna da denk gelmedim. Ee, şimdi bakacağız. Siz tabi biliyorsunuzdur, benim açıklamama gerek kalmaz ama ben yine de gördüğüm şeyleri size söyleyeceğim, açıklayacağım. Ve sol altta gördüğünüz gibi sıradaki harita diyor. Şu anda Vaha derken bu sezon beş haritası gibi biraz. Hani on dakika sonra yeni bir harita mı gelecek bilmiyorum. Ee, iki maç oynarım yüksek ihtimalle, iki farklı harita görmek için, tam kavramak için ne olduğunu. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda girdik, bakalım ne diyor. Savaşmaya devam et. İki otomatik dirilmen var. Oyun sonunda canlandırmalar devre dışı kalır. Ancak kalan dirilmelerin kalan kaplama bilmem ne bilmem ne okuyamadım. Palmiye Park ortada. Şu anda sırf çöl, ne bu yani? Kü- Kulüp kertenkele, kim, kibirli kumlar. Her yeri hatırlamıyorum bu arada. Lan yukarı çıkalım diye attım. Görmedim ha. İlkinde. Oo. Mamut tabanı. Bunlar ne böyle? Evet, bu vantozu görmüştüm.
otuz dört kişi kaldı. Zevkli ama sarıyor. Buraya indi sanki o az önce vurduğum Midas. Bu ne lan?
Bu ne lan? Bu para mı lan?
Oo. Oo. Lan. Lan öl artık. Bir de vurdu ya. Ne vuruyorsun?
Ne vuruyorsun lan gevşek?
Allah lan, görmedim ha. Uf. Kaçman gereken zamanı iyi bileceksin abi. Orada ölecekti mesela. Ha bak. Erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır. Bu nasıl silah lan böyle? Nasıl silah lan böyle?
Öl artık. Ya o. <laughs> Ana loot gitti. Benim öldüğüm yer mi bura? Nerede öldüm ben? Benim. Oho, bayağı uzakta başlattı ya. Ne yapacağız? Loot yok. Lan burada da adam var. Diye abi beni rahat bırakın. İyi geldik buraya. Birini vurmam lazım ki loot'u düşsün.
I am the one, the way your son don't need a gun to get.
Ah. Şöyle çıkabilir miyim daha? Çıktım. Şu loot benim olsun. Sıkma lan. Of. Ya bu loot'u harbi canlandırmam bitti ama yani. O silaha gitmem lazım abi bir şekilde. Oraya hayatta gidemeyiz. Buraya gitsek bura dolu mudur acaba? Lootlanana kadar vurulur muyuz? Şu anda ölmememiz lazım. Çok kritik. Heh. Çok iyi. Lan ben bunu tactical sandım. Bu ne? Niye böyle oldu? Ya da her yeri lootlamamıştım. Aa, S M G sandım bir an, dedim ne aldım ben? Yine pusacağız ya. Orada uzaktan yemeseydik öyle. Ama bu benim vurduğum Baymax, Baymax değil mi?
Üçlü sıkıyor ya. Ben buna öldüm, bunu öldürdüm mü şimdi? Ben buna öldüm sanki bir kere de. Aha. Uf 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 uf. Arkadan ne sıkıyorsun? Arkadan çıkan. Evet arkadaşlar, maçımızın lobisine girdik. Robin skin'i yüklemedi herhalde. Yani çok talihsiz öldük ya. Her yerden sıktılar. Bahane etmiyorum orada tabii, daha box alıp şey yapabilirdim. Ama mazur görün, Fortnite noob olarak oynuyoruz yani. Ancak kalan ürünlerini kalan kap kalkan kaplamaya dönüşür. Kalkan kaplama mı? Neyse, ey, aa bak değişti mi? Eğik evlere gidiyoruz. Burada alçaktan açarsak slider'ı kötü oldu, iyi olur diyecektim. Bayağı bir kötü. Fortnite'lı bunu yapabileceği şeyler. Şuradaki sahaya gideceğim ama o üstü alsın, ben altı alacağım. Buradan silah çıkar mı? Uuu! Nereye gidelim bakalım. Ganimete de gitmeyeceğim. Mutlu da adam yoksa şunu vururuz şimdi. Herkes eğik evlere gitmiştir diye düşünüyorum. Bassın o kalkanını. Baba evimin içine girdi. Allah lan, bir kere vurayım. Ben otizmliyim arkadaşlar. Ben otizmliyim. Harbi çok fena rage geçiriyorum.
Otizmliyim. Şizofrenim. Çoklu kişilik bozukluk, bipolar bozukluk. üç hafta akıl hastanesinde kaldım çıktım. Beyaz Kanye West'im. Ryan Gosling Türkiye, iki bin yirmi üç Joker, Tyler Durden Türkiye'yim.
Allah Allah. Bir kere pompalıyla vursam rahatlayacağım. Pompalım olmadığı için rahatlayamıyorum da. Ben bu evden onu silah bulup onu şimdi öldüreceğim ama. Bunu bununla değiştirip ben bunu sevmedim. Biri geliyor yine bana ya. Beni gördüm inerken. Gel bana gel. Heh. Şimdi gel. Bir tane daha burada varmış. Oo, bu çift şarjörlü mü? Evimin altında adam. Bunu biliyoruz en azından. Oo, bayağı iyi. Lan bu farklı. Bunu pek beğenmedim ama ya. Bu işime yaramadı pek. Güzel tarıyor ama. Bir sandık. O da köpek kulübesi herhalde ya sandık. Ya köpek kulübesinin içinde yani. Ha yo. Ben bayağı abartmışım. Ha fight var, ona katılacağım şimdi. Şerefsizlik yapacağım. Bu ne? Uuu, bunu basarız. Peki ben bir şey mi etkiliyorum? Bir tek can mı yani? Bak şurada bak. Ulan neyle sıkıyor bu böyle? Bak bak şerefsiz bak. Bize bakıyor. Aa ben silahları değiştirmişim. Abi şaka mı ya? Pompalıyı unuttuk. Geri gideceğim oraya. Bundan çıkar belki de. Yok. Ve orada. Oha, can mı veriyorsun? Ver.
A U G mu? Üçlü, üçlü üçlü sıkıyordu ama güçlüydü bu baya. Ya sıkma sıkma. Ben ne ara iki kill aldım bu arada? Nereden sıkıyor? Harley Quinn sıkıyor da. Ne ya? Ah, yapamıyorum bu işi. Heh, kaç ama. <laughs> Nerede öldü acaba? Fırtınada öldüyse havada falan. Onun loot'u. Orada kenarda, onu alacağım şimdi. Bir de alan vuracak ya. Kaç kaç vuruyor. Bir bir vuruyor. İyi, alalım zaten. Elemandaki şeye bak. Of! Yeter abi, sıkıldım.
Ya işte böyle hoca olmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir izlerken. Ee, daha çok video atmaya çalışacağım. Haftada bir gün video atacağım. Perşembe günleri. Sadece aralarda böyle kısa kısa üç beş dakikalık videolar at-, at- atacağım belki. Güzel içerik bulursam. Dediğim gibi bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Bay bay.